Ses deneme bir iki üç. Ses. Ses ses deneme bir iki.
Takım kurucusu. Geçen hafta başkan demiştin sen. Yine aynısına devam et.
Başkan mı diyeyim?
Furkan Canlı.
Şamil yazar neyse. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımız... Ama bak... Bir daha alabilir miyim? Mikrofon kapalıymış.
Allah seni yeme.
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın? Heh.
Bu hafta biraz samimi bir röportaj vereceğim. Tamam, geçen hafta hadi ilk maçta heyecanlı, bu hafta biraz dedikodu da yapabilirim.
Ne güzel. Yapalım.
Tamam mı?
Hiç sıkıntı yok.
Başladık mı röportaja?
Şu an kayıt da kamera arkasına koyarız istersen.
Tamam. Kamera arkasına koy. Geçen hafta ben ilk yarı dört beş tane top çaldım. Tamam, bunu çok yakınlaştırma, heyecanlanıyorum. Ya da yakınlaştır, karışmıyorum sana. Geçen hafta ben dört beş tane top çaldım. Tamam mı? İlk yarı. Ben normalde forvetim, orta saha oynattılar beni. Kardeşim benim, beni orta saha oynatmayın, gitmişler orta saha oynatmışlar. Tamam mı? Gittim dört beş tane top çaldım. İki pozisyonda verdim bizim Alperen abiyle Özay abi. Kaçırdılar. Ki ne oldu? altıncı pozisyonda ben topu kendim çaldım. Tamam mı? Röportaj yapıyoruz, bir saniye, çok bağırmayın. altıncı pozisyonda ben gittim topu çaldım, şut çektim. Baktım herkes sahanın içinde bana bağırıyor. Yok ya. Ben bana niye bağırıyorsunuz? Niye bağırıyorsunuz bana? Ne bağırıyorum ya? Ne bağırıyorum? Kendim çaldım topu. Kardeşim kendim çaldığım yüzü topla şut çekme hakkım yok mu benim? Var. Bu kadar basit. İkinci el oldu. Baktım takım düşmeye başladı. Takım niye düştü biliyor musun? Yedeğimiz yok. Buradan başkana sesleniyorum. Başkan ya yedek al ya o koltuğu bırak. Başka hiçbir şey demiyorum. Başkan ya yedek al ya o koltuğu bırak. Başka hiçbir şey demiyorum.
Tamam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim hamdolsun. Evet.
Efendim e, ilk, ilk iki haftayı da mağlubiyetle açtınız. Bu değildi, buydu galiba. Hadi sen de konuş.
Ne diyorduk? Şampiyon, adalet.
Tabii efendim.
Musa Özyürek. Metaspor. Siz iki haftadır kazanıyorsunuz değil mi?
Geçen hafta berabere kaldık ama altı kişi geldi.
Tamamdır. Şöyle kameraya bakalım abi.
İsim soyisim abi.
Murat Kahraman Şen.
Gel şöyle abi. Şöyle biraz daha.
Tamam.
Bu ta- diğer taraf. Hafta.
İkinci hafta kazandık.
Tamam şöyle biraz bak, kamera orada abi, bir ortalayalım üçümüz de.
Evet.
Ha tamam. Tevfik Selçuk.
Evet.
Doğru mudur? <clears throat> İlk hafta kazandınız, ikinci hafta mı kaybettiniz?
İlk hafta kaybettik, ikinci hafta kazandık.
İkinci hafta kazandınız. Tevfik. Tamam. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda polis gücü takımının oyuncuları Tevfik Bey ve Selçuk Bey var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an. Ee,
Bir gelecek var diye.
arada böyle şeyler oluyor abi.
O zaman başka bir şey daha söylemek lazım. Sen aynısını söyle.
Aynısını söyleyebilirsiniz ya, aynılarını.
Hep spontane gelişiyordu ya.
Berabere. Yenilgi berabere. İsim soyisim?
İsmet Yüzücü.
İsmet Yüzücü. Teknik birimler takımının oyuncusu.
Aynen.
Kameraya bakalım abi.
Kaptanı.
Kaptan mısın?
Aynen. Kamera arkasına geçecek mi? Egolu demesinler.
Yok yok, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Hadi ya hanım diyor şimdi arkasını döndü diyor, tamam mı? Hayırdır lan, mikrofon değiştirmişsin.
Yok, sünger taktık.
Sünger mi taktın?
Aynen, daha ses daha düzgün gelsin diye.
İyi. Tamam. Güzel, senin gülüşlerin güzel ama ya.
Eyvallah.
İyi.
Ee, senin isim soyisim neydi abi?
Erdal Kökçek.
Erdal Kökçek. Asayiş F K takımının kaptanısın.
Yok, kaptanı, teknik direktör.
Teknik direktörüsün. Siz ilk hafta kazandınız mı abi?
Yok, iki hafta berabere.
İki haftadır berabere.
Tabii.
Sıkıntı yok.
Heh.
Kameraya bakalım abi.
Dur, bekle.
Serdar Kökçek.
Erdal lan.
Erdal. Kafa gidiyor abi. Erdal Kökçek.
Ya. Alkolü ya. He söyle.
Hastayım abi biraz da.
<laughs> Geçiyorsun.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Asayiş F K takımının teknik direktörü.
Erdal Kökçek.
Abi sen niye söyledin?
<laughs> Sen söyleyemeyeceğin için söyledim.
Sö- söyleyecektim abi.
Ya hep şaşırıyorum bu konuda ya. Hadi.
Gelsin iki takımı ortaklaşa mesaj veriyor işte.
Abdül oradan kağıda yaz isim soy ismimi.
Gerek yok abi, söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda Asayiş F K takımının teknik direktörü Erdal Kökçek var. Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Metaspor'a tekrardan... Kameraya bakalım abi. Evet abi, tek tek isimleri alayım.
Başladı mı şimdi? Yayın başladı mı?
Başladı başladı.
Tamam.
Biraz şöyle kameraya bakalım abi. Bak kameranın içine sığalım. Gel abi biraz böyle. Senin isim abi?
Yakup.
Senin abi?
Berkay.
Berkay. Yakup, Berkay, Cemre. Tamamdır. Sizin eğitim... Tekrar alayım isimleri baştan.
Yakup. Berkay.
Cemre. Metaspor'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün yanımızda eğitim araştırma takımının oyuncuları Yakup Bey, Berkay.
Berkay.
F C Ziraat takımının oyuncusu isim soyisim Mert Şenel.
Mert Şener.
Mert Şenel diye rapçi var galiba.
Var. Dinliyorsun demek ki var.
Böyle biraz dinlemişliğim var.
İyidir. İyi şarkılar, kadınlar ve şaraplar var.
Ha aynen.
Güzel şarkı.
O zaman başlayalım mı?
Başlayacağım sen.
Siz ilk maçı kazandınız mı kaybettiniz mi?